Ya olmayacağını bildiğim için diyorum tamam da. Olursa diyeceğim. Olursa yani keşke olsa. Olmasını isterim tabi. Ama yok. <laughs> Pola yayınları bıraktı. Aylarca kameralı yayın yaptım zaten, çok şey değil ki. Yine yaparım yani. Kazansınlar yeter ki. Ya çizer klip almana gerek yok ki. Vallahi yok. Öyle bir şey imkanı yok ki. Anca hile açarlarsa böyle. Yalnız çizer reklam yapmazsak sevinirim. İV'nin şampiyon olmasının imkanı yok Fibusar. Kara almayacağım, squat'tayım. Ben squat'tayım değil mi? Ben squat girdim değil mi? Bakayım. Aa. Evet, squat girdim. Niye muz direkt öldü? Mr. Banana. Ghost mu acaba? Niye takım arkadaşı yok? O da one man squad. Yok abi, muz olan birisi niye one man squad oynasın? Rukel mi? Göstereyim abi. Bunu 10 milyar kere gösterdim. Tekrar göstereyim. Alttakine sağ klik, üsttekini solda envantere sürükle. Sağ klik bas, sürükle. Bu. Alt tire olanlar bot diye bir şey yok. Alt tirelerin yanında normal nick'i olanlarda da botlar var artık. İlk başta sizin dediğiniz gibi sadece alt tire olanlarda da artık değil. Ya da millet bot gibi davranmaya başladı. Birini şunun binan kapı şeyinde gördüm, çatısında. Benim scope'um var mı? Yok, süper.
Açıkta sıkıyor. Bu bot muhtemelen. Şahin de herhalde. Bu ne lan? Arkadaşları nerede bunun ya? Baya güzel lootum oldu, ben beğendim. Bu ne peki? Kask. Ha. Portakal. <laughs> Başka adamlar da vardı gördüm. Şunun çatısında vardı. Aa, kim bilir neredeler. Sıkan bottu galiba. Yeni gelen güncelleme de botlara bir şeyler geldi mi? Geliştirme falan bir şey. Vietcong GG birini öldürdü. Vietcong GG birini öldürdü abi. Ben biraz önce onu öldürmüştüm. Yani orada knock varmış sanırım. Knock bitti. Nasıl ya? Drop yok arkadaşlar yayında. Sıkıntı sizde şu anda. Drop varsa sizde. İki kask alacağım. Ayrıca bir not yoktu, tamam. Demek ki gelmedi bir şey. 3x'i de alalım. Öyle yapalım, tamam. Gayet iyi.
Abi bekleyin, fightlamayın, geliyorum ben, tamam sakin olun. PUBG'yi güncellediniz mi chat? C4 ne yok? C4 nerede var onu ben sordum. Dinlemedim. Drop'ta mı var? Yerden çıkıyor mu? Ona göre drop kovalayalım tüm oyun. Yerden çıkıyor ve drop'ta Tamam buluruz o zaman arayıp. Sonra bir adamı evin içinde sıkıştırıp öldürmeye çalışacağız. Bu adam bot değildi mesela. Pas pas. Ama bottan ne farkı vardı ki şimdi? Gördü beni, durdu, eğildi, sıkmaya başladı. Ama bot değil. Evin dışarına yapışıp evin içindekinin öldüğüne şahit oldum. Abi o bile bir şey değil ki. Ben buraya atayım mesela. Şunun içindeki adam hasar yiyor. Ölmese bile. Yayın izleyerek PCS bileti düşürebilirsiniz yazıyor. Bu nasıl oluyor canım? Muhtemelen yayın başladığında PUBG Player Unknown kanalından drop düşecektir. Eğer PUBG kanallarından düşüyorsa ben bakarım, okurum bir, düşüyorsa açarım ben de dropları. PUBG partnerlerindense artık inşallah 21'inde partnersin derlerse. Abi 3-4 gün kaldı ya, açıklasınlar artık, ben partnersin demelerini bekliyorum hala. Ama şöyle bir şey de var. Türkiye sıralamasına bakarsak ben Türkiye'de PUBG yayıncıları arasında partnerlerden sonra en çok izlenen kanalım. Öyle bakarlarsa eğer direkt ilk bana vermeleri gerekiyor. Pasta kesimi yok, ben diyetteyim ya.
Kerim abi öyle bir şey mi? Açıklandı mı? Ne oldu ya? Nereden çıktı o? Teşekkür ederim de. Sabah birisi daha dedi partnerlik hayırlı olsun diye. Öyle bir şey mi Twitter'da falan mı yazıyor? <laughs> Benim haberim yok çünkü. Bu vurduğum bot da evet. Kerim abi hoş geldin bu arada. Senin de Twitch partnerliğin tekrardan hayırlı olsun. O ne lan? <laughs> PUBG partnerliği vermezseniz. Smoke falan. Aha! C4! C4! Aldık. Bunda yok. Devam. Bu C4'ü nasıl kullanacağız şimdi chat? Bir tane loot'u geçtim, farkındayım. Araba patlama süresi geldi, evet. Yalanlar ne ya abi? Allah Allah. Benim klasik halim bu, nasıl yalan diyorsunuz hala? Yok, atmayı falan biliyorum da. İnşallah attırırlar yani, o anlamda nasıl kullanacağız? Arabayı yapıştırıp Z ile eve yuvarlamadık mı? Aha. Of, taktiğe bak. Mesela aşağıda adam var. Tamam mı? Yapıştırdım. Aracı kullandım, attım aşağıya üstlerine. Ay. Öldüler ki. Bunu yapmadık mı ya? Deneyeceğim ben bunu. Yapmaya çalışacağım.
Yapışıyor yapışıyor, yapışmaz mı? Dur bakalım, bulalım öyle bir yer, deneyelim. Düşen droplara yapışıyor mu? Oha, onu hiç düşünmedim abi. O oluyorsa ne yapacağız? Uçarken mi? Şeyde nedir o ya? Ah, ismi aklıma gelmiyor. Onda işte planörde aynen. Aracı nasıl salıyorduk ya? Z'ye basıp mı bırakacağız? Nasıl bırakacağız aşağıya? Buradaki fightlayanları gördüm. Bunun aklını görmedim ama. Fight'e gidelim. Bot vurmak oyundaki en zor şeylerden birisi bu arada ya. Duruyor, hareket ediyor. Shift basmadan gidiyor. Çok değişikler. Nazar mı dedi? Yok vallahi bak çok ciddiyim. Onları vuramazsınız yani. Ben normal insan koşuşuna atıyorum. Sıkıyorum. Koşmuyor ki. Kampanta adam var. Deneyelim hadi. Aracı nasıl salacağız şimdi? Önemli olan o. <clears throat> Gitmedi. Gitmedi araç ya. Durdu yerinde. Atamadık aracı.
Yollayamadık. Onun bir ayarı vardı ya. Neydi o bırakmanın? W'ye basılı bıraktım ama. Tekerleklerini almaya gerek yok. W basılı tuttum ya. Drive-by denemiyorum bu arada. Arabayı bırakıp atlayacaktım. İşte bunları vuralım artık. Arkadaşın da aklandı ama. Ne diyorsun? Kurtaramaz mısın sence? Bu botlar niye birbirlerine sıkmıyorlarmış ki? C4 bakayım. Scope da lazım gerçi, 6x falan. Mermim de bitmiş. Evdeki bot değil. Tepemde neden adam var? Oo, çok uzak. Bot değil. Botmuş. Bot niye cover alıyor abi, ben anlamadım. Botlara IQ yüklemiş olabilirler.
Kanka yanında ben varım. Acaba takım arkadaşım mıydı? Ne oldu buna? Çok değişik şeyler oluyor, çok. Arkadaşlar kastımı erteleyebilirim. Sıkıntı yok. Biliyorum hepiniz güncelleme yapıyorsunuz. Kişi sayısına göre ertelenebilir. 8-9 GB güncelleme geldi, farkındayım. Aracım da patladı. Dur şuna bakayım, belki bunda vardır ha. Yok. Arabayı yollayabilseydik şuraya ya. Of ya. 17 kill 9 yaşayan mı? Oğlum biz C4 M4 denerken bu kadar kill almışız. E kazanalım o zaman. Yok mu bir kazanmamız ya? Ben koltuğumu kaldırıyorum. Lütfen adam çıkmasın. Kaldırdım. Kalktı şu an. Hazırım. Crash. Tamam, yemedik. Crash. Yemedik, tamam. Anlık sunucu gidiyor. Crash değil de. Yiyeceğiz gibi ama dur bakalım. Kazanalım dedim ya. Koltuk kalktı ya. Bazen kalkmıyor. Bug'a giriyor. Birini gördüm. Şuradaydı. Ve şuradaydı.
Koşmak istiyorum ama yerlerini bilmiyorum ki. Koşalım ya aman. Sen mi geleceğiz sever niye? Sana sıkardım da hak etmiyorsun. Seni öldürürdüm de hak etmiyorsun. 3 kaskını kırdım ama bir bakacağım yine de. 11 can. Bir sniper mermisinden korur. AUG MK mı? O neymiş ya kardeşim? Çık da bağ ver. Karşımdaki adam da M24 olduğu için aldım 3 kaskı. Tek mermide gidecek ama bir mermiden de koruyacak beni. <sighs>